Merhaba arkadaşlar, kafa topu oynuyoruz. Yanımda Sinan var. Sinancığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Sen benim abisi. Yok ben senin abim. Arkadaşlar bugün sizlerle kafa topu oynuyoruz. Kafa topu oynamak için aşağıda linki vereceğiz. Her neyse. Arkadaşlar iki, iki kişilik oynayacağız.
Evet.
İki kişilik mi? Elim şöyle olalım. Azerbaycan olalım, bir de Türkiye olalım.
Benim bilgisayarımda oynasak biz ya.
Gerçekten mi? Enes play.
Senin bilgis senin bilgisayar iyi değil.
Lan ne diyorsun lan? Başladık hadi. Bilgisayar açık oldu orada. P dedim.
Aa, açık kaldı lan.
Allah.
O, görüyor musun? Oyun kasıyor.
O ay, sen de girmişsin sonra ben oha oyun kasıyorum.
Yuh be. Oğlum, oğlum dur.
Oğlum bak. Gol ve H.
Ne diyor?
Arkadaşlar bunu Sinan daha iyi oynuyor da ben oynayamıyorum.
Tokat arkadaşlar tokat ceza oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Tokat ceza oynayacağız. Ya ya.
Ve otuz beş dakikamız kaldı lan.
otuz beş dokuz on saniye.
Oh! <laughs>
Tokat cezalı.
O tokat yemek istemiyorum.
Tokat cezalı.
Allah cezanı versin. Arkadaşlar bu arada ben futbolda iyi değilim. Allah cezanı versin lan.
Eee.
Oo gol atalım.
Oğlum oyun kasıyor.
Oy kasması nedeni var işte.
Yuh artık.
Sen attın oğlum. Aa! <laughs> Arkadaşlar böyle videolar gelmesi için aşağıda video beğenmeyi unutmazsınız.
Sanırım ilk tokadı sen yiyeceksin.
Daha iyi olacaktır. Siz şu zaten konuşturuyorsunuz.
Gel buraya gel. Gel. Tokadı sen yiyin.
Abi. Arkadaşlar yemiyorsunuz. Mikrofonu koy oraya.
Dur mikrofonu. Oğlum nereden dur?
Mikrofon işte lan, mikrofon.
Şöyle bir arkadaşlar şöyle yapalım da şey ne neydi?
Nerede? <laughs>
Tokat vurduğumda şop yapsın.
Lan yo yo tam mikrofonu şöyle koy şuna.
Mikrofon.
Dur arkadaşlar gidiyorsun.
Tamam şuraya. Tamam video tamam uzattık.
Hadi.
Uzattık hadi tamam.
Bak tamam ya benziyor. Hadi lan. Allah cezanı.
Ha. Tokadı yedim.
Devam, devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bak kırmızı yap. Şimdi
Oğlum dur bir ben Wi-Fi'den tutayım da.
açıkla oyun kasıyor zaten.
Dur lan mouse.
Abi. Arkadaşlar evde sakın bunu denemeyin ha.
Oğlum evde neden denemesin?
<laughs>
Dur lan.
Ayıyor topu.
Dur lan.
Arkadaşlar yakında vloglar da gelecek.
Dur
<laughs> Tamam sen bekliyorsun oyun videonu.
lan.
Devam etmiyoruz arkadaşlar.
Devam etmiyoruz. Glock.
Play bir de.
Evet. Lan lan.
Başlattık da. Oğlum bak.
Başka oğlum ayrı takım seçeceğim.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ve play. Ve play. <clears throat> Ve play.
Şimdi bir tokat daha yiyecek.
Sen yiyeceksin. Lan!
Oh.
<laughs> Allah!
Bir tokat yedim. Yok yemedim.
Abi iki klavye alalım la.
Dur lan bir. <coughs>
La yürüsene. Allah cezanı. Abi.
Ben bunu her gün.
Her gün oynuyor. Ben oynamıyorum ama.
Allah kahretsin.
Aa!
Bir tokat daha yiyeceğim.
Yemeyeceğim.
Bak oyun kasıyor. Yuh be.
Ne yok Allah.
Nasıl bilgisayar lan bu?
Abi masa üstünde oynuyorum. Nasıl bir Allah. Saymıyorum. Bu saymıyorum. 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 Bir tokat sana vuracağım.
Neden sonra? <laughs> Neden? Allah yanlış tuşa basıyormuş.
Allah.
Dur şöyle. Oo, tokat yedi.
Yemedim.
Yedi.
Allah. Bir.
Oh.
Ben de <laughs>
<laughs> bir, bir tane vurmuş, seviniyor.
bir tane vuruyorum, seviniyorum.
Bayram yapacak.
Allah. İki tane vurdum, bayram yapmadım ama.
Ben şöyle bir durayım da üç, iki, bir. Bitti.
Abi. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Devam ediyoruz değil mi?
Ben etmeyeceğim ama sen diyeceksin. Heh.
Gel şöyle bir kameraya doğru.
Abi de ben vursam olmaz mı ya?
Bakın.
Hatta dur.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Oğlum kulakları çizdi. Oğlum ne yapıyorsun ya? Oh yeah.
Arkadaşlar böyle videoların gelmeyi istersen aşağıda video beğenmeyi unutmazsanız çok teşekkür edeceğim.
Oğlum kaç defa diyorsun?
Dilerseniz burada videomuzu bir noktalayalım.
Oğlum ne?